Audio Jungle. Audio Jungle.
Nasıl güzel bir yemek, bir daha Türk yemekleri yapma. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Yemek yaptım ama sen istediklerimi aldın mı?
Aldım.
İyi o zaman hadi başlayalım sop buah yapmaya.
Hadi.
Dur! Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.
Ve like butona da basmayı unutmayın.
Bildirim... Evet, bakın Harris unutmuyor. <laughs> Like butonuna da basmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen Harris'ten şu malzemeleri alıp e, sop buah yapmaya gidelim, olur mu?
Olur.
Hadi.
Hadi bakalım.
Çok az kaldı bu arada, biliyor musun?
Evet, çok az.
Çok az kaldı.
Zamanı çok az.
Hemen hızlıca yapmamız lazım.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi. Bugünkü menümüzde sop buah da var. Sop buah yapmak için Harris e, pazara gitti ve oradan bir sürü meyve aldı. Tropikal meyveler aldı. Önce o görüntüleri izleyelim. Sonra da bunlar olmuş bir şekilde ben sizin karşınızdayım.
Merhaba arkadaşlar, biz iftar için pazara gideceğiz. Orada meyve alacağız ve belki sebze de alacağız. Bugünkü sate yiyeceğiz. Sate ne, ne sate göstereceğiz size.
Endonezya kebabı gibi bir şey.
Evet, kebabı ama sulu var ve kacanglı kacanglı fındık fıstıklı bir sos var.
Fıstıklı. Çok enteresan. O zaman izlemeye devam edin.
Evet, evet. Hadi gidiyoruz. Tamam, aldım.
Şimdi kurutulmuş balıkların olduğu yerdeyiz.
O direkt öyle yiyor.
Hı.
Yok kızart kızartıyor sadece.
Alıyorsun.
Tempe alıyorum. O gorengan için. Ya bu sabah bu. O küçük.
Bıldırcın yumurtası. Yapayım sana. Tempeli yapayım mı sana?
Olur. Güzel bu. Bu da bu.
Bak soğan ve küçük yumurta <laughs> aldım. Küçük yumurta ne demek?
Bıldırcın yumurtası.
Ha, gurgucin ha. Hadi gelelim.
Fasulye alıyorum.
Burada patlıcan.
Bakın mini patlıcanlar. Şimdi burada diyeceksiniz ki her şey var ama aslında e, ben kendime göre şeyler alıyorum. İlginç şeyleri göstermek gerekirse çok şey var ama şu an kendime göre alışveriş yaptığım için fasulye size normal geliyor. Evet, burası benim her zaman alışveriş yaptığım yer. Şu iki dükkan. Her zaman buradayım.
Oh ya.
Arkadaşlar kızarmış muz yapacağız.
Dia kamu cok siapa Honda?
Buranın kirini görmeyin yani. Acayip kirli.
Yang yang maupun pun bawa.
O yüzden biz sürekli markete gidiyoruz işte.
Hmm. Eh, kes hangisi seç.
Aa, kasih aja. Aa, aa,
Yang yang get yang get dong.
Yang kedua.
Yang bagus.
yang yang bagus, yang bagus kasih ya.
Ya, yang kedua ya.
Ya.
Mungkin lima, lima, lima pisang. Beş tane muz istedim arkadaşlar. Bunu kıza bu kızarmış muz. Normal muz değil. Bu sadece kızarmış muz olarak yapılabiliyor. Oo, besar sekali.
Ya.
Berapa hari bisa?
Hari ini, hari ini dah bisa.
Bisa, bisa hari ini. Kita masak.
Ha. Besok bisa juga.
Bisa.
Bisa, bisa.
<laughs>
Ben dedim ki çok fazla. Bu bozulmasın sonra dedi ki. Ya bugün de yiyebilirsin, yarın da yiyebilirsin.
On best. Jin.
on beş bin vereceğim.
Hmm.
Tamam.
Ah, ya, ya.
Iya.
Oh. Al, evet.
Kokonat almaya gelmişizdir.
Coconut olmazsa ol, iftar olmaz.
O yüzden kokonat alacağız şimdi. Kaç tane alıyoruz?
İki tane yeter. İki bak kadar. Dua buah alami ya. Çok tehlikeli değil kesiyor.
Ne?
Çok tehlikeli değil onlar kesiyor.
Sen kesebiliyor musun?
Kesebilir ama o kadar bak bir bir el değil. <laughs>
Hani bunların rengi niye böyle? Mesela bunun rengi ha, çeşit farklı öyle mi?
Farklı farklı çeşit. Hmm. Hmm. Farklı. Ah, bak mesela sarı da var bizim ofiste sarı sarı coconut da var.
Evet, sarı var. Bu turuncu, bu da yeşil.
Yeşil.
Evet, ofistekiler sarı hakikaten.
Sarı farklı.
Onlar olmamış. O yüzden mi?
Yok olmaz çeşit farklı. O ama tadı mesela orada uh, tatlı değil.
Aa. Aa.
Mesela o sarı. Mesela böyle tat, tatlı böyle.
En güzeli bu yani. En güzeli yeşil olan. Bunlar peki?
Aynı evet çok çok farklı değil.
Sarılar güzel değil.
Hmm, sarılar bu uh, et da çok ince.
Et çok ince.
Şimdi adamı çekiyorum ama adam rahatsız oluyor mu acaba? O yüzden.
Yok. Verisi bitti. Şimdi hadi iftara.
Arkadaşlar soppa için lazım olan malzemeler tropikal meyveler tabii ki. Ananas, papaya var, elma var ve armut var bizde. Elimizde hangi malzemeler varsa onlarla yapabiliyoruz. Ben papayayı sizin için göstermek istiyorum. Diğer malzemeleri hazırladım aslında. Hepsini kestim ama bunu göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel değil mi? Bu bayağı şifalı bir meyve. Özellikle kolik bebeklerde çok işe yarıyor. Kolik bebeklerde papaya kullanılıyor. Aynı bizdeki kayısı gibi düşünebilirsiniz. E, kavungillerden, karpuzgillerden bir meyve. E, bunlar bu şekilde böyle sararınca yiyoruz. Ama ben çoğu YouTuber'ı gördüm. Tropikal meyveleri deniyorlar. Yeşilken kesiyorlar ve diyorlar ki ay hiç beğenmedim. Yeşilken kesmemeniz lazım. Böyle şunun birazcık yumuşak olması gerekiyor. Küçük. Daha önce bunun yapmıştım. Ayrıntılı olarak bu meyve çorbasını kanalımıza çekmiştik. İzlemek isterseniz şuralardan bir yerlerden bir yerlerden bir yerlerden <laughs> görebilirsiniz. Bunu tekrar e, olmuş bir şekilde sonra tekrar karşınızdayım. Videoyu önce bu meyve çorbasını yapalım. Arkadaşlar meyve çorbasına bütün meyveleri doğradım. Ama size çok ilginç bir şey göstereceğim. Burada çinçao var. Böyle bir yapraktan yapılmış bir şey. Henüz ben de bilmiyorum nasıl yapıldığını ama meyve çorbalarında çok güzel oluyor.
Ve tatsız, tatsız o.
Meyve çorbası aynen tatsız tuzsuz bir şey ama yine de bir şeyin içine girince böyle birleşince güzel oluyor. Bu arada ben meyve çorbası diyorum çünkü Endonezya'dan Türkçe çevirince meyve çorbası oluyor. Ama bu bildiğim meyve salatası. Evet, ben de size katılıyorum yani. <laughs> Arkadaşlar çinçao böyle. Böyle jeli gibi bir şey. Harris diyor ki eğer ateşiniz varsa bunu yiyin. Çok sağlıklı bir şeymiş. Ya da yapraktan yapılan bir şey sağlıklı olur ya. Değil mi?
Evet.
Niye bana öyle bakıyorsun?
Eh?
Niye öyle bakıyorsun?
Şimdi odaklıyorum.
Ha, <laughs> anladım.
Ha.
Tamam, bunu da doğruyorum. Geleneksel bir yemeğimiz daha var. Bunu da ben yaptım.
Hı.
Ee, umarım beğenirsiniz. Bu meze gibi, salata gibi yemeğin yanında böyle tüketiliyor. Hemen göstereceğim size. Çok ilginç muz yaprağının içinde böyle bir yemek.
Ee, bunun malzemeleri şöyle: mango yaprağı, değil mi?
Ya, ama gen, gen.
Ama genç bir mango yaprağı, jambu yaprağı.
Ah, jambu yaprak.
Ondan sonra e, Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi ama yaslı, yaslı sadece o et kuru.
Aynen. Yani şey, Hindistan cevizi kabukları var ya, onlar.
Ah, kuru kuru ah. Sonra bu var. Ah, daun pegaga, daun pegaga sadece Aceh'te sanki var. Var ama ah, başka yer var ama çok takmıyorlar. Oh ya bence oats gibi çünkü.
Yani çok
Ama çok faydalı.
onlar çok fazla çok fazla tüketmiyorlar ama Ayşe'ler tüketiyor onu da.
Evet. Okay, bir, bir, bir zaman sonra göstereceğim.
Anladım.
Ofiste zaten var bahçede.
O zaman eğer istiyorlarsa onun video, bunun videosunu da çekeriz size.
Hmm.
Bunu böyle bırakıyorum ama üzerini kapatacağım çünkü e, burası tropikal olduğu için yemeklerin üzerini kapatmak her zaman gerekiyor.
Hmm, hmm. Hmm.
Diyelim ki e, ben apartmanda yaşıyorum. Burada hiçbir şey yok. Sivrisinek de yok. Ondan sonra sinek de yok. Hiçbir şey yok genellikle. Çiçek falan da yok. Çiçek de kertenkele. Ondan sonra bu büyük kertenkeleler var ya köy evinde. Daha önce onlarla beraber yaşıyordum.
Hmm.
Onlar da burada yok. Ama yine de bir alışkanlık olduğu üzerine kapatıyoruz. Şu anda on dakika var. Hemen e, sofraya geçelim artık diyor. Burada da kuye var. Kuye'de işte börek tarzı şeyler oluyor. Endonezler genellikle oruçlarını açarken, yani iftar yaparken ilk önce bunları yiyorlar. Sonra da namaz kılıyorlar. Ondan sonra ana yemeğe falan, çorbaya falan geçiyorlar. Zaten çorba kültürleri hiç yok neredeyse. Direkt pilav yemeye başlıyorlar. Yani ilk yedikleri şey bu oluyor. Kuyeler oluyor. Ben de bunu aldım pazarda bir yerde. Çok güzel bir kadın beni karşıladı ve kendime aldım birazcık. Onu da izleyelim. Görüntüleri var. Siz onları izleyin durun. Börek tarzı. Genelde buradakiler bunlarla iftarlarını açıyor. Böyle brownie falan var. Pizza. <laughs> Bisa bisa video kan? Bisa boleh.
Enggak di rumah. Di mana tinggal?
Donat falan.
Di belakang.
Tidak, uh, di Ketapang.
Oh, di Ketapang.
Oh, saya mau ini ya.
Ini pai.
Ah, suka kali.
Ini pai ini enak juga nih, ada dua pai.
Uh, huh?
Ini juga pai.
Oh, ini beda ya. Tidak, tidak lihat beda.
Beda ini. Ini sepuluh ribu satu cup. Enak.
Berapa?
Ini pakai buah. Kalau anggur, ya Indo apa?
Pakai buah apa ya? Oh ya, iya. <laughs> Bana diyor ki çekersin ama alman lazım.
Ini pizza.
Ini saya bisa masak di rumah.
Pizza.
<laughs> Hah?
Suami orang mana?
Aceh?
Oh, orang Aceh. Oh.
Ah, sekarang di sini.
Ya, itu suaminya.
Bunları alacağım. Ha?
Yang di kereta suaminya.
Iya.
Oh, kakaknya.
Şimdi ben de alacağım arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bunları aldım ben de. Herkes maskeli, çok iyi. Arkadaşlar Endonezya kebabı bu da bu. Harris bunu dışarıdan aldı. Biz yapmadık. Bugün dışarıdan yiyoruz. Aynı sizin lahmacun istermiş gibi biz de sate istedik kendimize. Çünkü ben aşırı yorgundum ve sadece meyve çorbasını yapabildim. Ee, ve Harris artık Türk yemeklerinden çok sıkıldı. Tamam. Pilav da hazır. Sattemiz hazır. Hadi masaya. Arkadaşlar soframızın son hali böyle. Bugünkü yemeğimizde satte var. Burada da sattenin çorbası var. Yani et çorbası gibi geçiyor.
Kuah adı. Bunu komşum verdi. Bu Ronya'nın sebzeli makarnası. Sonra Ronya'nın çorbası ve pilavı üzerine koyup yiyecek. Burada kuyeler var. Burada az önce gösterdiğim e, yeşil yapraklı bitkiler salatası var. Burada da meyve salatası ama burada sop buah diye geçiyor. Bunlar da Haris'inki. Hah, burada da Hindistan cevizi suyumuz var. Ama benimkinde sirup yok. Evet.
Nasıl güzel bir yemek. Bir daha Türk yemekleri yapma. Artık hep Endonezya yemekleri istiyorum.
Ne dedin sen?
<laughs> Pardon, şaka yaptım.
Ne dedin sen? Ne dedin? Başlıyorum.
Başlıyoruz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hindistan cevizine çok buz koymuşsun. Nasıl? Güzel mi çorban? Böyle bardaklarda kaşıkların olmasının nedeni e, çünkü Hindistan cevizinin süt şeyini de kabuğunu da yemek istememizden dolayı kaynaklanıyor. O yüzden genellikle burada bardakların içine kaşık da veriyorlar.
Ne?
Heh. Bu arada arkadaşlar sol elim hangisi? Neden? Ama çok güzel o çorba. Bak sen makarnanı ye, sebzeli makarna.
Baba hepsi.
Bu?
Baba hepsi.
Babanınkini istiyor. <laughs> Seninkini.
Bu istiyor.
Ha, sop buah mı istiyor? Verelim. Gel. Gel. Gel sop buah iç. Hangisi? Bu sop buah. Bu da no. Tamam. Arkadaşlar ben e, videolarda ön kamerayı kullandığım için her şey tam tersi çıkıyor. O yüzden biz sol elimizle yiyormuşuz gibi görünüyor.
Hmm.
Hani buna limon sıkılır mı? Bu çorbaya.
Suka.
Şöyle bir limon sıkalım ya.
Hmm. Tamam sana ben limonsuz.
Sen?
<laughs> Burada burada. Yok.
Nasıl ya? Onu nasıl yiyorsun?
Bu son Endonezya yemeğin. Bir daha Endonezya yemeği falan yok.
<laughs>
Oldu mu?
Olmadı.
<laughs> Pazar günleri Endonezya yemeği, hafta içi full Türk yemeği yiyeceksin. Öyle oldu zaten bu hafta full. Köfte yedin. Köfte. Ne yedin sen? Mak maklube.
Köfte. Hmm. Karnıyarık.
Karnıyarık. Köfte.
O ne? E, pilav, sebzeli pilavı.
Maklube o.
O maklube isi.
Dün maklube yapmıştım. O kadar yoruldum ki video çekmedim. Harris diyor ki güzel yemek yapıyorsun, niye video çekmiyorsun? <laughs> Dün profiterol de yaptım bu arada.
Bir sahur çok yemiyor.
Hiç yemiyorum.
Minimalist.
Yummy, yummy.
<laughs> Hem uyku.
Çok uykumuz var. Yummy mi Ronya? Yummy. Pilav pilavla ye bak, anne pilava döküyor yiyor.
Bak pilav ya.
Hı.
Hı hı.
Ben de, ben de.
Hmm.
Bu arada bu etlerin üzerinde, yani bu şişlerin üzerinde fındık ezmesi var. Düşünebiliyor musun? Fındık, fındık. Çok enteresan yani.
Ben de, ben de fındık.
Hmm. Açayım mı sana? Ver bakayım.
O güzel.
Bu çok güzel Ronya, benim en sevdiğim.
Apsede.
Hı hı.
En sevdiğim sensin ama.
Desto anne sevse.
Anne, en sevdiğim sensin ama.
Anne sevse. Anne sevse.
Ronya annenin.
Seviyor.
Ronya annenin.
Ne?
B.
B, C.
Ronya annenin.
Da.
Ronya anneyi.
Seviyor.
Anne Ronya'yı.
Hı?
Anne Ronya'yı.
Hı? Seviyor.
Evet.
Satteler bitti. Komşum bir de mi Aceh gönderdi. Yani şu anda bulunduğumuz şehrin en meşhur nadalı bu. Böyle acılı, bayağı acılı bir şey.
Ama kendi yapıyor sanki.
Hani aynen evde kendi yapmış, normalde kendi yapmıyor değil mi insanlar? Kendisi yapmıyor.
Enggak, yapıyor ama böyle çok misalnya sadece bir, bir tabak, iki tabak, iki porsiyon almak daha kolay. <laughs> Ama misalnya aile için arisan varsa yapmak daha iyi.
<laughs> Yapmak daha iyi.
Ama misalnya saya iki iki kişi çok zorlanıyor. <laughs>
<laughs> Çünkü yapmak çok zor değil mi? <laughs>
Güzel mi?
Zavallı işkence çekiyor.
Bak. Ronya. Hmm.
Bu miyi getirince komşunun oğlu böyle kapıyı çaldı ve böyle yapıyor. Bunda Ruşen. <laughs> Bunda Ruşen diye bağırıyor böyle.
Ronya'nın arkadaşı.
Aynen Ronya'nın arkadaşları hep bana böyle Ruşen diye böyle uzatıyorlar. Bak şu an Ronya da uzatıyor. Söyle bakayım, annenin adı ne?
Ru. Koy koy tenang.
Sofrayı toplama sırası. Doyduk. Şimdi sofrayı toplayacağız. Ondan sonra profiterolümüz var birazcık.
Tamam tamam sonra sonra tekrar koy. Tamam.
Onu yiyeceğiz.
Önce önce ye bu sonra tekrar koy.
Çay içeceğiz. Oturmak yok arkadaşlar. Bugün hiç yorulmadım. Nedeni de şu. Çünkü her şey hazırdı neredeyse. Neredeyse de her şey hazırdı. Sadece meyve salatasını yaptım ben. Bir de şu e, sebzeli, yapraklı bir salata var ya, işte adını bilmiyorum.
Enak kan? Makanya aku apa juga tadi.
Adını bilmediğim şeyi yaptım. <laughs> Çünkü kayınvalidemde gördüğüm için sürekli yapıyor ya böyle. Göre göre ben de öğrendim. Ee, onu yaptım. O yüzden çok yorulmadım. Şimdi bulaşıkları yıkayacağım. Ondan sonra teravih namazı var.
Nama gue juga, nama juga.
Ondan sonra da çay faslı var. Ama bulaşıkları yıkama faslı bence en kötü faslı yani. Harris bazen çok teklif ediyor. Bazen değil, her zaman teklif ediyor. Ben yıkayacağım, ben yıkayacağım diyor ama e, sonra gittiğimde tekrar ben mutfağa girmiş oluyorum. Yani çünkü bazı şeyleri yapmamış oluyor. Ben tekrar girmiş oluyorum. O yüzden en azından ben gireyim, bir kere de halledelim şu işi.
Ih, çok doydum ben sen.
Hı?
Doydun.
Çok doydum hayatım. Sen?
Çok.
Yardım etmek ister misin?
Yardım edelim, Ronya'ya bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Hadi Ronya. Anne çalışıyor.
No.
No. Okay. Sen var ya. Sen var ya. Hmm. Vereyim seni.
Ne oldu yine?
Ronya kaç kaç. Ronya kaç. Kaç babadan kaç, yanıma gel. Kaç kaç. Yavaş koş, yavaş koş.
Yakaladım seni. Yakaladım seni.
Siz hızlandırılmış bir şekilde izlediniz ama ben burada bittim. Ee, burada bulaşık makinesi ben daha hiç kimsenin evinde görmedim bu arada. O yüzden herkes, neredeyse herkes elde bulaşık yıkıyor ve Harris ve Ronya asla durmuyorlar. Ne yapıyorsunuz siz?
Hı?
Ne yapıyorsunuz? Küçücük evde her yere koşturuyorlar arkadaşlar. Nasıl koşturmayı başarıyorlar ben de bilmiyorum. Diyorum ki aşağı inin, aşağı da inmiyorlar. <laughs> Arkadaşlar bu arada şimdi yatsı ezanı okunacak, teravih namazı herkes kılacak ve genellikle camiye gidiyorlar. Ama Harris evde kılıyor teravih namazını çünkü koronadan dolayı. Bu arada burada koronavirüsü vakası yok dendi ama varmış. Biz bir duyum aldık, varmış burada da. O yüzden dışarı çıkmıyoruz hiçbir şekilde.
Tamam tamam burada koy.
Ee, çıktığımız zaman da maskeliyiz ve e, çok dikkatli olmaya çalışıyoruz kendimizce. Herkes dışarıda olduğu için maalesef kalabalık var. İnşallah yoktur, bilmiyorum ama inşallah yoktur. Çünkü bu ara çünkü başka bir şehirden otobüs, uçak falan hiçbir şekilde yok. Gelmiyor yani Açe'ye. Nasıl koronavirüsü girecek onu da bilmiyorum. İnşallah yoktur. Ben de öyle düşünüyorum. Ee, markete gittikten sonra bir daha hiç markete gitmedik. Pazara da işte bugün gittik pazara.
Gel gel buraya gel.
Henüz her şeyi de tam almış değiliz.
Ne yapacağız bilmiyorum yani. Öyle. Artı arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmiyorsanız kullanıcı adım bu. Beni buradan takip edenler genelde Instagram'dan takip etmiyorlar ama ben size hatırlatayım. Instagram hesabımı da çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Oradan duyurularımı falan da yapıyorum. Beni oradan takip ederseniz çok sevinirim. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Instagram hesabım Ruşen Junandar. Ee, takip ederseniz sevinirim. Orada böyle e, bir YouTube'da çekemediklerimi orada çekiyorum bazen. Hatta canlı yayın falan yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Bu bücürle nasıl yapacağım canlı yayın? <laughs> Canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Kim geldi? <laughs> Ay inanamıyorum bunlara, inanamıyorum. Bunların enerjisine inanamıyorum yani. Benim enerjim bitti şu anda. Ee, çay içersem kendime geliyorum. Çay içmezsem kendime gelemiyorum ben. Kim aldı? Hadi söylesene. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Aku.
Ahta.
What?
Ahtapot. Yapıştır bakayım. Evet.
Hmm.
Bakayım başka. Yıldız nerede? Yıldız? Yıldız nerede?
What
Burada.
What?
Yıldızı çıkar. Heh. Çıkar yıldızı. Hadi ahta, ahtapota, ahtapota toka yap.
Or.
Toka. Bak böyle. Ha evet. Hadi sen yapıştır. Nereye yapıştırdın? Ne bu? Çiçek. Aferin sana. Çok güzel oldu. Hı. İyice yapışsınlar bunlar. İşte böyle bir deniz yapmaya çalıştık ama her şey birbirine karıştı bile. Ronya yeni bir defter almamız lazım. <laughs> Çünkü bunlar <laughs> mahvoldu. Evet. Biz sürekli böyle Ronya ile oynuyoruz. Bunlarla şu anda e, böyle oynamayacağız. Daha farklı planlarım var ama Ronya çok heyecanlandığı için verdim. Şu an böyle yapıştırıyor. Problem değil. Tabii birileri sürekli öpmekten
Ada coba.
Tuh. Lesti.
<laughs> acıdı bak. <laughs> Numaracı. <laughs>
Ronya. O ne?
Ne?
İkan.
Wawi.
Mavi, mavi.
Mavi balık.
Mavi balık. Cumi-cumi mana cumi-cumi?
Yarın yemeğimiz ne?
Yarın kızartması muz ve tatlı patates. Ama hala belli değil ne yapacak <laughs> tatlı patates. Belki haşlanmış.
<laughs>
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.
Abone olmayı, Ronya için like butonuna basmayı unutmayın.
Unutmayın. Harris ve Ruşen gider.
Gider.
Babanın niye çıkardın namaz kılarken şapkasını? Hı? Hadi tekrar tak. Tekrar tak babaya.
Şaka.
Senin mi olsun o?
Baba, baba, no.